Artık demir almak günü gelmişse zamandan Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan Hiç yolcusu yokmuş gibi Sessizce alır yol Sallanmaz o kalkışta Ne değil ne de bir kol Rahatımda kalanlar bu zehatten elemli, günlerce siyah ufka bakar, gözlerin nemli. Bir gönüller, ne giden son gemidir bu? Hicranlı hayatın, ne de son matemidir bu. dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler birçok gidenin her biri memnun ki yerinden birçok seneler geçti dönen yok seferinden Thank mm -hmm. you.